Kıymetli hemşerilerim, öncelikli olarak hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Kocatepe Üniversitesi Gastronomi Bölümü öğrencileriyiz. Yakın bir zamanda olacak Gastro Bodrum etkinliği için başvurduk yarışma için. Siz de oraya panelist olarak katılmışsınız. Hem e, üç genç kız olarak biz hem okulumuzu hem Afyon'u temsil etmek istiyoruz orada. Bu konuda da sizden birazcık destek istiyoruz.
Söz mü? Bak, Afyon'a bir ödül getireceksiniz.